Ankara'nın derin koridorlarında konuşuluyor, üç dört ayrı grup birbirine operasyon çekiyor. Bazıları da kurtuldu. İktidara yakın Kenan Tekdağ, Rezan Epözdemir ve son olarak Mehmet Akif Ersoy'a yapılan operasyonlar Adalet ve Kalkınma Partisi içerisindeki klik kavgasını gündeme getirdi. Bu operasyonları bazı A K P'liler partideki bu yeni güç odakları birbirine operasyon çekiyor şeklinde yorumluyor. İşte tüm ayrıntılar. Son günlerde iktidara yakın isimlere yapılan operasyonlar dikkat çekiyor. İktidara yakınlığı ile bilinen Kenan Tekdağ, Rezan Epözdemir ve son olarak Mehmet Akif Ersoy'un tutuklanmasının ardından gündeme Adalet ve Kalkınma Partisi içerisindeki klik kavgaları iddiaları geliyor. Bu kavganın nedeni yeni hükümet sistemine bağlanıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi içindeki klik kavgasını gündeme getirdi. Adalet ve Kalkınma Partisi içindeki kavgada Hakan Fidan ve Süleyman Soylu'nun hedefe konuldu, Fidan'ın görevden alınacağı öne sürülüyor. Ersoy'un Hakan Fidan'a yakın olduğu ve operasyonla bakana mesaj verildiği konuşuluyor. Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde yaşanan bu hizip tartışmasına dair ise çarpıcı kulisler geliyor. Nefes yazarı Nuray Babacan, bugünkü köşe yazısında kulislerde, bakanlar ve bakan yardımcıları arasındaki kavgalar, üst düzey bürokratlarla ilgili sık sık medyaya düşen iddialar, liyakatsiz yöneticiler, A K P'lilerin eş dost akraba atamalarının kamuda yarattığı sorunlar yeni hükümet sistemine bağlandığını öne sürdü. Partideki bu yeni güç odakları birbirine operasyon çekiyor. Son yapılan operasyonlara dikkat çeken Babacan, hızlı zenginleşme, hızlı hayat, hızlı yükselme, paranın hızla el değiştirmesi üzerinden okunuyor, dedi. Sistemin saray, aile ve bürokrasi üçgeninde döndüğünü aktaran Babacan, sonuçta üç dört ayrı gruptan söz ediliyor. Erdoğan ailesine yakın olanlar, farklı isimlere yakın duranlar, tarikatların desteğini alanlar gibi sınıflandırmalar yapılıyor. Bu grupların güçlendikçe, bürokrasideki atamalarda, alınacak kararlarda, saray politikasının oluşumunda söz sahibi oldukları, hangi sermayenin öne çıkacağı, kimin geri çekileceği, hangi ihaleyi kimin alacağı gibi kararlara etki ettikleri iddia ediliyor. Bazı A K P'lilere göre, partideki bu yeni güç odakları birbirine operasyon çekiyor ifadelerini kullandı. Erdoğan'ın müdahalesi bekleniyor iddiası. Adalet ve Kalkınma Partisi içinde onların yakın olduğu siyasilere mesaj verildiğinin anlatıldığını söyleyen Babacan, bazılarının isimleri deşifre olmadan önlem aldığı, birilerini devreye sokarak, soruşturmadan kurtulduğu gibi bilgilerinin dolaşıldığını iddia etti. Ayrıca son dönemde iktidarla yollarını ayırma eğiliminde olduğu için cezalandırıldığı da öne sürülüyor. Babacan son olarak A K P'de her şey daha fazla ortaya saçılmadan Erdoğan'ın müdahalesi bekleyenler olduğu bilgisini de verdi.